Hocam, e, saygıdeğer Profesör Doktor Oğuzhan Aydın hocamızı efendim bizleri kırmadı. Bütün Kültür Bakanlığı'na, e, Kültür Bakanlığı'ndaki bu programlarda her zaman dinlediğimiz, televizyonlarda zevkle izlediğimiz hocamı ilk defa canlı olarak da burada izleyeceğiz. Aşıklar Babası dedik. Yaşı küçük olsun varsın. Hocam buyurun.
Ahmet Hulusi Efendi'nin muhterem hemşehrileri, her birerinizi muhabbetle selamlarken sözlerime Ulu Türkistan, Piri Türkistan, ozanların ve aşıkların piri, Anadolu'yu ve Balkanları Müslümanlaştırmasında en önemli rol alan Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinin Divan-ı Hikmet'indeki şu girizgahla başlamak istiyorum. O diyor ki, Bismillah deyip, beyan ederek, hikmet söyleyip, talep edenlere inci cevher saçtım ben işte. Hocalar kitabını açar. Hocalar kitabını açar başı Bismillah ile. Müminler ikrara geldi amentü billah ile. Mecnun da çöllere düştü muradı Allah ile. Acep ona hiç soran oldu mu arada Leyla nedir? Bütün araçları, bütün araçları bir kenara bırakarak gerçek amaca yönelen, aşkı ve imanı gönlünde her daim diri tutan, Türk milletinin özü, sözü ve gözü olan aşıklardır. Rahmetli, rahmetli Aşık Mevlüt İhsani aşıkları tarif ederken şöyle diyordu. Diyordu ki, sorma aşıklara kimin nesidir? Aşıklık Mevla'nın hediyesidir. Ruhun arzusudur, kalbin sesidir. Ne ölçen hisseder, ne tartan anlar. Aşık okunmayan bir hece gibidir. Sabahı bekleyen bir gece gibidir. Analiz yaptılar, sonuç çıkmadı. Aşık bilinmeyen bilmece gibidir. Türkistan'da, ata yurdumuzda ozanlar topuzlarıyla Türkistan coğrafyasını her bir tarafını dolaştırdı, dolaştılar. Müslüman Türkler medeniyetlerini Buhara-i Şerif'te doğurdular.
Oradan Hoca Ahmet Yesevi'nin alperenleriyle, ozanlarıyla Anadolu'ya geldiler ve bu Anadolu'da on altıncı yüzyılda ozanın adı Aşık oldu. Aşıklar irticalen, yani doğaçlama olarak şiirlerini söylediler. O şiirler halk müziği sanatçılarının dilinde türkülere dönüştü. Hani Ali Akbaş abi diyor ya, Veysel susar Davut Sulari söyler, Kırım'dan gelirken Serdar'ı söyler, köylüsü, kentlisi, hünkârı söyler, fermanda tuğradır bizim türküler. Köroğlu dağlarda kalır mı naçar, Hızır himmet eder, kuş olur uçar. Beyler unutursa Keloğlan açar, sihirli sofradır bizim türküler. Bin dereden su de taşımış elekle, bin senedir kavgası var felekle, tırmanır sırtında ağır şelekle, Ağrı'dır, Hira'dır bizim türküler. Bülbül gibi gül dalında dem çeker, kara günde gam dağıtır, gam çeker. Türkülerin çektiğini kim çeker? Kervanda buğradır bizim türküler. Aşıklar toplansın çağrım üstüne, ağrı bulunur mu ağrım üstüne, kara saplı bıçağı bağrım üstüne, onulmaz yaradır bizim türküler. Nameler delisi sarı sözeni, anmayınca sazlar tutmaz düzeni, türküler peşinde gezmiş fizanı, Belhü Buhara'dır bizim türküler. Bağlama dediğin üç tel bir tahta, ne şaha baş eğmiş ne taca tahta, tüm dertleri özetlemiş bir ahta, Bozkır'da naradır bizim türküler. Anadolu'nun her bir tarafında türküleri söyleyen, türküleri çağıran, insanları birleştiren aşk eri Yunus Emre'nin torunlarıdır aşıklar. Onların sözleri her daim kalacak. Çünkü Konyalı Hadimi Hazretleri der ki, insan odur ki bırakmalı bir eser, eser bırakmayanın yerinde yerler eser. Aşık Yunusları, Dede Korkutları, Hoca Ahmet Yesevileri, Reyhanileri, Sümmanileri, Veysel'i hiçbir zaman unutmadık. Yunus Emre'nin Anadolu'da on üç Farklı yerde mezarı var. Bir insanın on üç yerde farklı mezar olabilir mi? Çünkü o gönüllere girdi. O gönül çalabın tahtı, çalap gönüle baktı. İki cihan bedbahtı, kim gönül yıkar ise diyordu. Aşıklar hiçbir zaman gönül yıkmadılar. Öyle bir medeniyet mirasımız, irfan geleneğimiz var ki aşıklar yüzyıllardan beri bizlere şunu söylediler. İncitme sen kimseyi, kimseye incinme hem, güler yüzlü, tatlı dilli, her ağızın balı ol dediler. Onun için anıldılar. Onun için Yunus'a dedik ki, elinde aşk fanusu, geçerken okyanusu, Yunus'u görenler var, Yunus yummuş demektir. Allah aşıklarımıza hayırlı uzun ömürler ihsan eylesin. Ben bugün Denizli'de olmaktan bahtiyarım. Çünkü Ege bölgesinde aşıklık geleneğini adeta gökyüzüne çıkaran, Anadolu'ya ve dünyaya duyuran Ozan Nihat ağabeyi ve onun çırakları var. Sizler de bugün Denizli'mizi ev sahibi olarak bu salonu doldurdunuz. Denizli'ye gelirken altı yüz elli yıl evvel iki bir hadise gözümün önüne geldi. altı yüz yıl evvel Faslı seyyah İbni Batuta Denizli'den geçerken Denizliler öyle ev sahipliği yapmışlar ki İbni Batuta Türkçe anlamıyor, Arapça biliyor, bir tercüman var. İki ahi ailesi birbiriyle kavga ediyor. Bunlar niye birbiriyle kavga ediyor diye soruyor. Diyor ki ey seyyah İbni Batuta, bu iki aile İbni Batuta'yı, bu yolcuyu, bu misafiri, bu seyyahı biz evimizde misafir edelim diye kavga ediyorlar. İşte Denizli'nin ev sahipliği böyle aşıkları yetiştiriyor. Denizli'nin Kale ilçesinin bir hırka köyü var. Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın hırkası kutsal emanetlerle birlikte surre alaylarıyla oradan geçiyor. Onun için Denizliler peygambere muhabbetlerinden ötürü o köye hırka ismini veriyor. Ozanlar da, şairler de, şairler de, Dede Korkut'umuz da sözlerini bitirdikten sonra diyor ki, boy boyladık, soy soyladık, adı Göklü Muhammed'e bağışladık diyor. Ziya Gökalp büyük Türk mütefekkiri Cenab-ı Hakk'a yazdığı bir münacatta diyor ki, sen yeri hiç çiçekle bezetir miydin? Üstüne Amine doğurmasaydı bu zümrüt gök kubbeyi hiç düzer miydin? Altına sevgilin oturmasaydı. Sevgililerin Sevgililerin sevgilisine selatu selam ediyoruz aşıkların sözleriyle, salveleleriyle ve İstiklal Ateşi'nin on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir Yunanlar tarafından işgal edilince dört saat on dakika sonra Ahmet Hulusi Efendi Kuvayi Milliye ateşini yaktı Denizli'den ve dedi ki bu bir düşmana karşı cihattır, cihadı mukaddes davasıdır. Hiçbir şeyiniz, gücünüz yetmiyorsa üç taş alın ve düşmana atın. Ahmet Hulusi Efendi'nin diyarından Doğu Türkistan'a, Gazze'deki kahraman kardeşlerimize selam ediyoruz. Allah yardımcıları olsun, muvaffak etsin, Siyonist kafire fırsat vermesin, vatanımızı, milletimizi, devletimizi ebed müddet muhafaza eylesin. Kalbin sahibine emanet olun.
Çok teşekkürler saygıdeğer hocam. Çok sağ olun. Çok sağ olun hocam. Teşekkürler. Ya.